Sevgili dostlar, 14 Temmuz 2025'ten hepinize selamlar, sevgiler. CryptoMe'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Dostlar, 2 günlük bir tatil kaçamağı yaptım ve henüz dönmedim. Evet, sizi tatilde de olsam hem Twitter'dan hem de Telegram'dan yalnız bırakmadım ama bugün YouTube'daki dostlarımı da yalnız bırakmak istemedim. O zaman hadi gelin şöyle bir 4-5 dakikada piyasada son durumlar neymiş, son veriler neyi gösteriyormuş birlikte bakalım istiyorum. Öncelikle her zaman olduğu gibi spot piyasalarla başlayalım. Gördüğünüz gibi ekranda sizin de merkezi borsaların spot tarafı oldukça güzel bir tabloda. Özellikle de Binance spot tarafındaki alımlar dikkat çekiyor. Aynı zamanda ABD tarafındaki yani Coinbase'deki alımlar da oldukça güzel. Spot ETF'lere bakacak olursak eğer, spot ETF'ler geçen haftayı hatırlarsanız oldukça ama oldukça alıcılı kapatmıştı. Tamam, rekor değildi belki ama rekorun bir tık altında girişler görmüştük. Eğer bu rüzgar, bu girişler bu haftada aynı şekilde devam ederse bizi çok çok daha güzel seviyeler bekliyor demektir dostlar. Dostlar, bu spot girişler her ne kadar sevindirici de olsa piyasada bir retail yani bir bireysel yatırımcı eksikliği olduğunu gösteriyor bize. Ki zaten bunu on-chain'de aktif adresler ve ağ aktivitesi verilerinden rahatlıkla görebiliyoruz. Bitcoin her ne kadar yeni ATH'lar yaparak rekorlar kırsa da blockchain ağındaki aktivite oldukça düşük seviyede. Bu da bize ister istemez ETF tarafındaki alımların retail yani bireysel yatırımcı tarafından değil de kurumsal yatırımcıdan, kurumsal ilgiden kaynaklandığını işaret ediyor. İşte tam da bu sebeple gerek Ethereum'da gerekse de Bitcoin'de kurumsal yatırımcının, spekülatörlerin o devasa shortlar açtıkları şeklindeki paylaşımları siz de sosyal medyadaki paylaşımlardan görmüşsünüzdür. Ben bunu gerçi dün Twitter ve Telegram'da açıkladım ama büyük spekülatörler hedge veya basis arbitrajı gibi farklı trade stratejileri için bu spot ETF'lerden alım yaparken dostlar aynı zamanda ve aynı anda CME gibi türev borsalardan da short pozisyon açarlar. Dostlar, CME'de görmüş olduğunuz bu devasa short pozisyonlar var ya, bu short pozisyonlar fiyat düşecek diye açılmıyor. Bu sebeple bu short pozisyonlara bakıp da öyle fiyat düşecek o sebeple short alıyorlar diye korkmanıza gerek yok. Bunlar basis arbitrajı için açılmış short pozisyonlar. O aradaki ayrımı yapabilmeniz gerekiyor. Eğer isterseniz basis arbitrajı nedir, nasıl yapılır, önümüzde bize nasıl yol gösterir ya da işte trend takibi nasıl yapılır, sonuçları neler olur gibi konuları merak ediyorsanız akademide videosu var, izleyebilirsiniz. Hatta bu videonun altına da hemen link olarak bırakabilirim. Ama umarım bu aradaki farkı anlatabilmişimdir. Dostlar gelelim nereden satalım, artık yükseliş bitti mi, nerede satış yapmalıyız sorusuna. Aslında benim videolarımı veya paylaşımlarımı düzenli takip eden takipçilerim bu sorunun cevabını çok iyi biliyorlar ama yine de son güncel durumu birlikte inceleyelim. Bunun için hemen CryptoQuant'taki CryptoMe Akademi panelimize girelim ve STH SOPR yani Short Term Holder SOPR metriğine birlikte bakalım. Bu görmüş olduğunuz panel ve bu çizimler benim hazırladığım bir şablon ve herkese açık şekilde Twitter ve Telegram'dan paylaştım dostlar. Bu videonun açıklamalar kısmına da linkini bırakırım. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi dostlar, Short Term Holder SOPR metriği gördüğünüz gibi henüz kırmızı bölgeye girmedi. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı henüz çok ciddi bir satış baskısı, yüksek karlarla Bitcoin satışı yok demektir. Bu metrik ne zaman olur da kırmızı bölgeye girerse işte orada piyasa çok yüksek karlarla Bitcoin realize ediyor. Yani o zaman Bitcoin satıyor demektir ve işte biz de o anlarda Mart ve Nisan ayında 85 bin dolarla 70 bin dolar arasından topladığımız o Bitcoin'lerimizi ufaktan ufaktan satmaya başlayabiliriz. Ama şu anda gördüğünüz gibi henüz kırmızı bölgeye girmiş değil. Yani yüksek karlarla Bitcoin satan bir piyasa şu anda mevcut değil. İşte bu sebeple biz de hala tutmaya devam ediyoruz ve bu metriği de sıkı sıkı takip ediyoruz. Şimdi dostlar, sizlere geçen hafta CryptoQuant üzerinden bir makale yazdım ve başlığını da henüz değil olarak attım. Şimdi bu makaleyi okumanızı mutlaka öneririm. Çünkü orada son durumu çok güzel açıkladım. Altta Türkçe'ye çevir butonunu görüyorsunuz zaten. Bu butona basınca da makale Türkçe'ye çevrilir ve herkes rahatlıkla okuyabilir. O zaman şimdi bir de türev tarafa bakalım. Bakalım orada neler oluyormuş. Dostlar, gördüğünüz gibi open interest yani açılan vadeli pozisyonlar artıyor. Bu güzel bir durum. Piyasaya likidite girişi var demektir. Hemen altındaki fonlama oranından da gördüğünüz üzere bu açılan pozisyonlar long yönlü pozisyonlar. Bu da çok güzel. Demek ki piyasa sentimenti yükseliş yönlü. Bu da güzel bir durum. Ancak gördüğünüz gibi fonlama oranını görüyor musunuz? Fonlama oranı önceki rallilerin seviyesinde henüz değil. Bu ne demek? Piyasa daha çok ısınmış değil demek. Evet, bir miktar sıcaklamaya başlamış ama önceki rallilerdeki o kaynama seviyesinde henüz değil. Yani hani benim kettle örneğim vardı ya biliyorsunuz. İşte o kettle'daki su birazcık ısınmış ama henüz öyle kaynama noktasına gelmiş değil. Kaynama noktasından çok uzakta. Dostlar, sizin için çok ama çok önemli olduğunu düşündüğüm bir uyarı yapmak istiyorum. Çünkü bunun size faydası olacağını düşünüyorum. Dün biraz sizlere uzunca sayılabilecek ama öyle dolu dolu bir veri analizi yazısı yazdım. Bunu da Telegram ve Twitter'dan inceleyebilirsiniz ki bence incelemelisiniz. Çünkü burada CME tarafındaki büyük spekülatör abilerin pozisyonlarından tutun ki spot ETF'leri, opsiyon piyasasındaki IV ve RV volatilitelerine kadar birçok veriyi karma bir şekilde inceledim. Bence mutlaka okuyun, size çok şey katacaktır.
Burada IV ve RV'nin henüz hala düşük seviyelerde olduğunu görmüştük. Size fiyatta 105 bin dolardayken yaptığım analizlerdeki durum aynı şekilde devam ediyor dostlar. Fiyat 105 bindeyken IV çok düşük seviyede. Düşük IV demek risk düşük demektir. Risk düşük olunca da yatırımcı spottan alım yapmaya teşvik olur diye konuşmuştuk ve işte gördüğünüz gibi spottan alımlar geldi ve fiyat 105 bin dolardan ta 123 bin dolarlara kadar çıktı. İşte IV ve RV'nin bu son durumunda bu yazıda anlattım arkadaşlar. Bence mutlaka okuyun. Evet dostlar, işte piyasalardaki son durumlar kısaca böyle. Fiyat düşemez mi? Tabii ki yukarılara pik attıktan sonra birkaç bin dolar geri çekilmeler yapabilir. Bu gayet doğaldır ama genel resme baktığımızda hala yükselen bir piyasa var. Yani ufak tefek geri çekilmelerden bence korkmayın. Onlarca veriye bakıp videoyu uzatmak istemiyorum. Daha genel hatlarıyla ele almak bence daha mantıklı. O halde verilere çok hızlıca bakıp son durumu değerlendirdiğimize göre gün içerisinde Twitter ve Telegram'da görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın, seviliyorsunuz.